Arkadaşlar, Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sami Altınkaya, gün ortasında karşınızdayım ve Doçent Doktor Caner Özdurak'la beraberiz. Sevgili Caner, sen de hoş geldin kanalımıza ve programımıza.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Şimdi e, Caner, şimdi borsa bekleme odasında böyle bekliyor. Neyi bekliyor? Neleri bekliyor? Beklediğimiz şey borsayı acaba yönünün yukarıya doğru gitmesini sağlar mı? Yoksa böyle yatay artı pozisyonda ya da böyle bir iniş bir çıkışlarla yolumuza devam eder miyiz? Beklentilerini öğrenmek isterim.
Ya borsa biraz aslında iyimserliğinin e, sonuçlarını bekliyor. Yani enflasyonla ilgili son enflasyon datası geldikten sonra özellikle bu faiz patikası ve faiz indirim patikası ile ilgili soru işaretlerinin oluşmasıyla aslında bu on bir bin beş yüze ulaşma ve bunun üzerine atma beklentileri e, yine bir takım realizasyonlarla veya geri gelmelerle, geri çekilmelerle e, sekteye uğradı. Ama burada şöyle bir şey var. Zaten beklentileri e, çok iyimser bir şekilde fiyatlama yönünde bir e, şeyi de var. Alışkanlığı da var. Sadece bizim borsamızdan bahsetmiyorum. Bu genel olarak e, Amerikan borsasında da böyle, Avrupa borsasında da böyle. İşte Fed'in faiz indirimleri de aynı şekilde. Dolayısıyla borsadaki hikayeyi enflasyon ve faiz ikilisini oturttuğun zaman zaten ekstra bir hikaye kalmıyor elinde. Yani şirketlerin finansalları da iyi gelse, üçüncü çeyrek beklentilerimiz yüksek de olsa, sektörel anlamda bazı sektörlerin öne çıkması, bazı sektörlerin endeksi yukarı alması, bazı sektörlerle ilgili mesela bankacılık niye bu kadar e, harsh bir davranış var anlamadığımız ama işte ileriye dönük potansiyel vaat eden sektörlerin. E, hani şirketlere tek tek baktığında da öyle aman aman bir problem görmüyorsun. Şu anlamda profesyonellik ve e, işi yönetim anlamında ve aslında ekonominin ürettiği değer anlamında. Çünkü giderek bizim ekonomimiz e, değer üretme konusunda da problem yaşayan, e, tamamen e, demesek de büyük ölçüde hizmete ve ticarete odaklanan bir e, noktaya gidiyor. Şimdi bunun tam tersi yönünde performans gösteren ve e, ciddi anlamda iyi olan şirketler var. Ama sözün özü hikayeyi enflasyon ve faiz e, ikilisinin arasına oturttuğumuz zaman zaten burada şöyle bir şey çıkıyor. Yani birçok fona da baktığın zaman şu benchmark'ı görüyorsun. Enflasyonun üzerinde getiri sağladık. E, bu. Enflasyon düştükten sonra da şuraya geldik. İşte e, mevduat faizinin üzerinde gelir sağladık gibi. Yani aşağıda ve yukarıda bu tam tersiydi. Bu iki bin yirmi üç Haziran öncesinde. E, faiz aşağıdaydı, enflasyon yukarıdaydı. Şimdi bu denklem tersine dönüyor. Reel faiz e, vermeye devam ettiğimiz süre içerisinde. Tabi burada bizim konuşmadığımız arada saklı kalan konu dövizin durumu, doların durumu. Çünkü o kadar kritik bir noktada ve bu enflasyonun aşağı gelmesinde bu carry trade'in o kadar e, anahtar bir rolü var ki bunu da çözemediğimiz sürece ki çözmüyoruz. Zaten çözsek o zaman borsadaki şirketlerin performansıyla da ilgili bu kadar böyle araya sıkışmış bir şey konuşmayacağız. Yani şirketler yaldır yaldır gidecek zaten. Öyle bir durum olduğunda ama biz diğer tarafta yani ekonominin genel konjonktürüyle alakalı ki büyümeyi de gördük zaten. Büyüme rakamlarını da gördük. Bir yerden inşaat geldi, sanayi yüksek geldi. Sanayinin nereden yüksek geldiği az çok belli ama belli değil gibi. İşte verileri tam e, net göremediğimiz için. Dolayısıyla böyle bir hikayenin içerisinde bu bekle gör politikası, bir taraftan altın zaten aslında gittiği kadar da gitti bence belli bir noktaya kadar ama işte Rusya-Ukrayna savaşından beri özellikle merkez bankalarının rezerv olarak alması, do-, e, doların rezerv para olma konusunun sorgulanması, e, bütün böyle anlattığın zaman şey gibi geliyor. Ya üç yüz, iki üç hisse söyle de yolumuzu bulalım ya da işte işimize bakalım konusunun aslında ne kadar, e, dışarıdaki dinamiklere endeksli olduğu bir dönem içinden geçtiğimizi görüyoruz. Çünkü benzer konu mesela F E D'de de oldu. Yani faiz indirimi geldi birdenbire, e, üç indirim, yani üç dot point geldi. Ben orada şunu söylemiştim. Herhalde bunu bekleyenlerin, e, iktisat dersine beden öğretmeni girmiş. Yani çünkü kendileri de şu an o noktaya geldiler. Ya enflasyonu mu öncelesek acaba, hani işsizlik de düşük geldi ama e bir de veri karartma da var şimdi orada. Tırnak içinde veri karartma, işte hükümetin kapanması, şeyin kapanmasından sonra. Dolayısıyla şimdi orada da mesela hikayeyi hemen şöyle satın aldılar. Ee, işte yirmi beş baz puan cepte, sene sonuna kadar üç tane indirim gelir. Bizde de aynı yanlış yapıldı bir noktada. Yani evet, faiz indirim e, döngüsüne girdik, girecektik ama üç yüz baz puanla açtı mesela piyasa e, iki indirim öncesine kadar şeyi, e, kapıyı. Sonradan iki yüz elliye doğru geri geldi işte stopaj hikayesinden sonra. Şimdi de enflasyon verisi yüksek geldiği için işte iki yüz mü yüz elli mi pas mı geçse acaba? Ya bu enflasyon zaten otuzun altına gelmeyecekti.
Yani hurafe falan dendi o dönem ama hani analizlere baktığın zaman, modele oturttuğun zaman konuyu bu kadar yavaş düşen bir enflasyonun zaten otuzun altına özellikle son çeyrekte gelebilecek hitleri görünce ki eğitim bunların içinde. E, son dönem, e, son çeyrekte gelen, gelecek olan, e, zamlar bunun içinde olacak muhtemelen. Bir de, e, ben büyümeyle de alakalı son çeyrekte beklenenden büyük bir büyüme görüyorum ki bu borsaya olumlu yansıyan, şirket performansına olumlu yansıyabilir. Ama bu hikayeyi buradan satın almazsan, yani faiz düşüşünde bir sekteye uğranıyor. O yüzden, e, borsaya yönelmeyeyim tarafından alırsan hikayeyi, o zaman olumsuz. Ama ya büyüme beklenenden yüksek geldi, şirketler iyi performans gösteriyor, beklenenden hızlı gidiyorlar tarafından alırsan, o zaman da aslında ileriye dönük bir, e, orada, e, opportunist bir yaklaşım sergilenebilir.
Bu arada az önce Sertaç Ekeke ile bir program yaptım. Orada bol bol hisseleri konuştuk arkadaşlar. Hocamızla şimdi biraz projeksiyon çizmeye çalışıyoruz. Şimdi dışarıdaki konjonktür borsamızı çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü derinliği olmayan bir piyasamız var. Evet, ama içeride kendi kendimize yapabileceğimiz işler var. Bunun dışarıyla da hiçbir alakası yok. Dışarıdaki gelişmeler bizim irademizin dışında olabilir. Ama içerideki gelişmelerde irade sahibi biziz. Yani tek forvetle nereye kadar bu takım e, başarılı olmaya çalışacak? Hadi Merkez Bankası faizi in, çıkardı, indirdi, kaldırdı. Burada bize zaman yaratıyor.
E, te-, yani tek forvet bile de, de, diyemeyebiliriz yani ona. Hani sıfır forvet gibi. Çünkü hem gol atmaya çalışıyor hem bir de defansı da toparlamaya çalışıyor. Oyunu da kurmaya çalışıyor.
Abi de o var.
Ya bir taraftan oyunu da kurmaya çalışıyor. Yani İlkay desen değil. Yani Osimhen desen o da değil. Yani hepsinin görevini yapmaya çalışıyor. Ben bu ekonomi programına tırnak içinde biraz topal bir program diyorum. Çünkü tek ayağı var. Ya bunları çok konuştuk aslında. Yani para politikasının Merkez Bankası'nın üzerinden bu oyunun kurulması ve tamamen bu tarafta kalması. Şimdi maliye politikaları da buna, e, eşlik etmiyor diyoruz ama benim oradaki yaklaşımım da şu hep. E, vergi toplamak veya burada ekstra kaynak sağlamak değil. Eldeki kaynağın tahsisinde problem var.
Tabii.
Yani bunun çok niş alanlara tahsis edilmesi, savunma sanayi gibi bir yere tamamen bunu tahsis ettiğin zaman o zaman, o zaman Aselsan'ın arkasından bakıyoruz işte. Ya gitti daha da gidiyor mu acaba? Ya da işte o periferisindeki bu sektörü, e, destekleyebilecek olan sektörler de gidecek mi? Ama bu realde böyle olmuyor. Yani savunma sanayinin diğer sektörlere olan yayılımı bu kadar hızlı bir şekilde gerçekleşmiyor. Bu kadar böyle, e, hemen, e, yatırımcıdan tepki gören bir tarafa gelmiyor.
Benim buralarda niş baktığım konular mesela sağlık tarafında, sağlık teknolojileri, biyoteknoloji alanlarında ki buralarda da mesela borsada e, bir şirket falan veya iki şirket e, görebilirsiniz ki onların da performanslarını geçtiğimiz dönemlerde gördük. Ama buradaki şeylerden biri de şu, bizim borsamızın e, yatırım yapmanın kolaylaşmasıyla, yatırım yapılan alanların platformlarının artmasıyla da dışarıya bizim e, aksesimiz çok kolaylaştığı için rekabeti de çok yüksek. Yani başka piyasalardan bu çizdiğim konjonktüre göre e, yükselme olasılığı yüksek olan şirketlerin hisselerine de çok rahat ve proporsiyonel bir şekilde ulaşma olasılığımız var. Şimdi bunun yarattığı bir rekabet de var. Tamam, biz içeride yapmamız gerekeni yapalım ama bizim yapmamız gerekenleri yapmamamız çok uzun bir zamana yayılıyor. Ee, geçen yayında Pelin sordu galiba, yapısal reformları konuşma zamanımız geldi mi diye. Dedim o geçeli çok oldu. Yani eğitim tarafında böyle e, hani biz O V P'de şunu duyduk. Ben mesela çok memnun oldum ama altına baktığım zaman çok bir detay göremedim. İşte biyoteknoloji ve tarım teknolojilerinden bahsedildi. Yani bu uzun zamandır benim gördüğüm sunumlarda ilk defa dillendirilen bir şey. Şimdi bu tarz sektörlere bakılabilir. Hani vizyoner bir yatırımcıyım ben ve buralara bakacağım gibi bakarsınız. Tırnak içinde hobi olarak bakarsınız ve yatırım yapabilirsiniz ama bunlar hangi vadede yükselir, hangi vadede gider? İşte bir aradan bir gen ilacı tutturduk zamanında ama e, anlatmaya çalıştığım şey şu. E, denklem çok bilinmeyen bir denklem ve burada e, e, çeşitlendirmenin e, öneminin çok arttığı dönemlerdeyiz. Ya bu çeşitlendirme de açıkçası kişiden kişiye, yatırımın büyüklüğünden küçüklüğüne, e, ticket size'a göre de çok fazla değişiyor. E, yani burada işte on bin, yirmi bin lirayla yatırım yapıyorsan zaten bu stratejileri konuşmamızın çok bir anlamı kalmıyor.
Bu arada Trump e, Nobel'i alamamış.
Çok incinmiştir.
İncinmiştir. Bence de incinmiştir. Bu arada bir ons altını sorayım. E, ons altın ve ons gümüşte hani bir e, nereye gider, ne olur noktasında hani ons altında dört bin dolarların üzerine, yani bir şey böyle çok konuşuluyorsa e, orada bir geri çekilme olma ihtimalinin arttığını söyleyebilir miyiz ki bu doğrulandı aslında bir anlamda dört bin doların altına sarkı verdi bir anda.
Şimdi sarkmıyorsa ve hızlı bir şekilde beş bin dolara doğru ilerliyorsa zaten hepimiz sığınak kazmaya başlayabiliriz. Yani orada başka bir plan, e, fiyatlama vardır muhtemelen. Hani üç bin beş yüzden dört bine kopmasını De hani bunun da üstüne biraz spekülatif oluyor. E, fazlaca spekülatif oluyor. O yüzden buralardan bir realizasyon gelmesi normal. Yani elinde altın olan varsa tutabilir. E, olmayan varsa düşsün diye biraz bekleyebilir. Ama altın bir şekilde portföylerde bu mev- mevcut konjonktürde özellikle de doların rezerv para olma şeyi e, jeopolitik şeyden e, risk tamam bunun altında var ama asıl hikaye rezerv para olma olgusunun sallantıda olması ve buna merkez bankalarından talep gelmesi. Bu talep devam ettiği sürece yönü yukarı doğru olur. Ama hani buralardan da artık bir realizasyon yavaş yavaş gelmesi de işin sağlıklı olan tarafı, dediğim gibi altının bu kadar böyle skyrocket yukarı gitmesi, yani ardında ne var acaba? Bizim bilmediğimiz ne oluyor ve hani çünkü altın aslında günün sonunda yani gümüş farklı ama altın çok yükseldiği zaman e, genel itibariyle bizi çok memnun etmemesi gereken bir emtia. Çünkü güvenli liman demek ki sığınacak bir yer gerektirecek bir iklim içerisindeyiz. Yani bir fırtınanın içerisindeyiz. E bu da yani kazandığım parayı harcayamayacaksam ben hani beni mutlu edecek bir para değildir e, diye bakıyorum ben konuya.
Evet, Gürhan kardeşim gibi düşünüyorum ben de. Diyor ki düşmüyor diyor dün. Düzeltme gelir diye dört bin üzerinden sattım biraz. üç bin dokuz yüz elliden aldım girdim demiş kendisi. Ee, yani bu, bu düzeltme hareketi evet. Riskler devam ettikçe bu olacak. Bu arada gene kaynağım Gürhan olsun. Ee, Gürhan sevgili kardeşim çiftçi. Nobel Barış Ödülü Venezuela muhalefet lideri Maria Corina e, Machado'nun e, muş, o almış. Trump çok bozulmuştur Venezuela'ya gittiği için.
Hemen, hemen şimdi bu akşam tarifi açıklar oraya bir iki tane.
<laughs> Aynen. Ee, Emine Hanım da demiş ki e, Rusya'da bir radyo savaş olacağı söylentileri var. Fikrinizi alabilir miyiz? Vallahi aman olmasın böyle söylentiler. Bu riskler de zaten piyasada altını yükseltir. Var mı böyle bir söylentiler? Ne savaş olacak Rusya?
Valla
Savaş mı çıkaracak?
Valla daha geçen gün Arda Turan ekibiyle beraber Shakhtar Donetsk'in sığınaklarında e, bombalanmayı e, şey yapıyordu. Geçmiş olsun mesajları dönüyordu. E, o- orası hala sıcak gibi. Yani Rusya tarafında bilmiyorum. Yani Trump orayı çö- çözemedi mi çözmedi mi onu tam anlamadım. Çünkü orasının çözülmesi
Bir taraftan da birkaç hafta tahliye olacak. Evet.
orayı çözmek işine gelmemiş olabilir. Çünkü orayı çözdüğü zaman Avrupa'nın e, enerji e, bağımlılığı ve hani Rusya'dan enerji problemi çözülecekti. Şu an e, güçsüz bir Avrupa ve tamamen Amerika'nın güdümüne girmiş bir Avrupa Trump'ın daha çok işine geliyor. Hani en azından geniş bir cepheyi kapatıyor orada.
Bu arada e, iki bin yirmi sekizde zaten eski anlaşmalarda dahil olmak üzere Avrupa'nın Rusya'dan hiçbir şart altında doğalgaz alımı gerçekleşmişti. Avrupalı liderler imzayı attılar. Yani enerji kapısı tamamen Rusya ile iki bin yirmi sekizden sonra komple kapanıyor. iki bin yirmi sekiz yılında kadar da var olan enerji anlaşmaları devam ediyor. İşte burada Polonya gibi, ne bileyim Macaristan gibi ülkeler var. Hala e, bir miktar daha gaz satın alan. Hocam çok teşekkür ediyorum. Haftayı seninle kapattık. Haftanın son iş ve işleminde arkadaşlar kanalımıza, Marbaş Menkul Değerler kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben teşekkür ettim.
Beğenileriniz bizim için önemli. O kalpler matematik olarak bizi yukarıya doğru çıkarıyor. Herkese iyi hafta sonları diyorum. Doçent Doktor Caner Özdurak'la beraber haftayı kapattık. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.